Çabuk ha çabuk. Ay Mine, Mine. Oy çabuk çabuk arabaya. Allah'ım çabuk koy.
Ay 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 kardeşim epilepsi olmuş ay.
Feride çabuk şoför koltuğuna geç. Dur Mine yavrum. Tamam dur geçecek kızım tamam annem. Tamam yavrum gideceğiz hastaneye tamam dur.
Merhaba Mavişim.
Kuzey?
Hatırlat da seni bir ara ajansa yazdırayım.
Ne? Oyun muydu abi bütün bunlar?
Güle güle Yıldız anneş.
Kız, kız nereye? Mine?
Hadi.
Nasıl plan ama ben kurdum. 10 numara plan. Her aşamasını düşündüm, kafamda değerlendirdim, kabul ettim.
Tabii ki elbet sen kuracaksın bu planları. Niye? Çünkü Kuzey Efendi'den sorulur. Çünkü senden âlâ hilebaz, düzenbaz var mı acaba? Tabii ki iyi bir plan olacak. İn ulan arabamdan aşağı in.
Ha inemem Mavişim, planlarım arasında inmek ya.
Ha, bu var mıydı peki planların arasında?
Vardı, yalnız sağ patinle vurmanı bekliyordum. Sol patinle durumdan dolayı öyle vurdum.
Seninle uğraşamayacağım Kuzey Efendi. Seninle uğraşamayacağım. Ben iniyorum. Ulan niye kilitledin? Açsana kapıyı.
Sevgili Kuzey Yıldızı Turizm'in sevgili kraliçesi ve saygıdeğer prensi. Rahatlayın ve arkanıza yaslanın.
Kuzey bak kapıyı aç şimdi. Bak benim cinlerim tepeme çıktı. Aç şu kapıyı.
Yolculuğumuz başlıyor. Kaçırıyorum seni zalımın kızı. Kaçırıyorum.
Ne?
Kaçıracağım.
Aa, oldu bu iş. İşte bu ya, tamam halloldu.
Ay çok şükür.
Oh, güzel oldu güzel.
Vallahi taksinde böyle dağınıksa müşteri falan bulamazsın şoför. Ay.
Selamünaleyküm canım ciğerim. Ne yapıyorsun?
Aleyküm selam canım ciğerim. İyiyim, Osman'ın dağınıklığını topluyorum. Bu da sana kıyam olsun.
Eyvallah sağ ol. Bana kıyağın en büyüğünü yapmak ister mi?
Ha. Yapalım canım ciğerim. Nasıl yardımcı olabilirim ben sana? Apılam konusunda.
<laughs>
<clears throat> Ya Mineciğim sen şimdi boş ver boşları. Ben hallederim.
Yok ya, oyalanıyorum. Bana da bir uğraş oluyor en azından.
Ya dur sen iste ben en kutsal amacı vereyim ya.
Ne? Kutsal amaç mı? O ne?
Love.
Ne?
Evet.
Kız sana boşuna kenafir demiyorlar ha. Nereden anladın Feride ile alakalı olduğunu?
Oo, bunun anlaşılmayacak ne var? Bir gün bana geleceğini biliyordum. Çünkü ablama aşık olan her canlının yolu benden geçer.
Şş, yavaş biraz ya. Bak şimdi duyacak, sinirlenecek. Gerçi sinirlendiğinde de çok tatlı oluyor.
Hele o sakinliği yok mu? Seyhan nehrimiz gibi. Memleketim gibi kurban oldu.
Ay ben seni hoşlanıyorsun zannediyordum ama sen bildiğine aşık olmuşsun be adam.
Evet. Ama onun aklı azıcık karışık gibi.
Yo, ablam aşk konusunda nettir. Bence hiç de kafası karışık değil.
Yok ya, öyle. Halil geldiğinden beri aklı karıştı Feride'nin.
Onlar sadece arkadaş.
Şimdilik arkadaşlar tamam. Ama ben müdahale etmezsem Feride'yi o celfine kendi ellerimle teslim edeceğim. Kız canımsın, yardım et bana.
Bak ablamın kalbini çalmak o kadar da kolay değil. Ama imkansız da değil biliyor musun?
Bir ışık görüyor musun yani? Sence de bir şansın var mı?
Vallahi ben sizi çok yakıştırıyorum. Kuymakla çay gibisiniz.
Adana ile şalgam gibisiniz, mumbarla şırdan gibisiniz. Vallahi ne yalan söyleyeyim ben Halikçiyim. <laughs>
Vallahi ben Meteciğim. Sen kimseye pabuç bırakmazsın.
Helal sana be. Ya Feride'yi mutlu etmek istiyorum ama şimdi nelerden hoşlanır, nelerden hoşlanmaz bilmiyorum.
Ama ben biliyorum. Mesela kelebeklerden hiç hoşlanmaz. Hatta çok korkar.
Oh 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 çok iyi. Çünkü kelebeklerin hepsi benim karnımda hapsolmuş uçuşuyorlar, tamam mı? Başka ne sever söyle.
Ha, yaz.
Sana öyle bir şey söyleyeceğim ki Mete. Onu bulursan ablamın kalbini çalmayı başarırsın. Sarı papatyalara bayılır.
Sarı papatya mı? Şimdi ben bu mevsimde sarı papatyayı nereden bulacağım ki?
Kimse sana kolay olacağını söylemedi. Aşık adam yazın ortasında kar bile yağdırır.
Ya biz Adanalıyız ciğerim. Kışın ortasında baharı getirdik sevdiğimiz kadın için. Onun istediği sarı papatya olsun.
Tamam, bulacağım. Feride'nin karşısına çıkacağım. Çıkacağım da burada olmaz ki. Halil görmemesi lazım.
İşte o dümbeleğin bir yerde gezmemesi lazım. Onun olmadığı bir yerde vermem lazım. Ne diyorsun?
Aa, doğru söylüyorsun. Düşüneyim ben onu.
Bugün ablam çok sevdiği bir yazarın imza gününe gidecekti.
İmza gününde ablama o çiçekleri ver ve kalbini fethet.
Bekle beni Feride. Sana sarı papatyalardan taç yapacağım.
Yollarına sarı papatyalar sermeye geliyorum gülüm.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Ben gerçekten çok heyecanlıyım şu anda. Neredeyse bütün kitaplarınızı tekrar tekrar okumuşumdur. Hatta bu kitap da benim başucu kitabım oldu diyebilirim.
Bunu duyduğuma çok sevindim. Adınız ne?
Feride! Feride! Feride?
Halil?
Feride!
Yok değil.
Feride!
Dede?
Feride! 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 Ay şükür buldum seni. Eciş bücüş oldu sarı papatyalar.
Allah'ım ne olur bu bir kabus olsun lütfen ya.
Sizin için.
Teşekkür ederim.
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa. Ordunun dereleri aksa yukarı aksa. Vermem seni ellere, ordu üstüme kalksa, sürmelim ama.
O şoförüm şoförüm, sana küsüm demedim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Vallahi yetenek desen var, hamaratlık desen var. Bu yüzden bu pazı sarmasının sonuna kadar hak ettin aşkım.
Bunu sen mi yaptın?
Evet.
Kurban olurum sana, ellerine sağlık. Tam zamanında geldin ha, kurt gibi acıkmıştım. O zaman sen otur. Ben de bir ellerimi yıkayayım geleyim.
Tamam.
Ulan şoför elinden de her iş geliyor ya. Allah cillop gibi oldu be.
Bitti mi arabanın işi?
Bitti ablacığım bitti. Şimdi bitti.
Abla?
Hanım abla. Yani hanımefendi abla. Vallahi bir tane bile toz bırakmadım yemin ederim. Bal dökün yalayın yani o derece.
Aa, ne olmuş buraya?
Ne olmuş? Temizleyememiş miyim? Çok da titizlenmiştim aslında yani tertemiz yapmıştım.
Mahvetmişsin deriyi. Şuraya bak. Bu döşemeler ne kadar, haberin var mı senin?
Ablacığım yani onu diyorsanız o zaten önceden de orada vardı yani ben bir şey yapmadım.
Ha ben yalan söylüyorum yani, öyle mi?
Yok canım estağfurullah yalan söylüyorsunuz değil de yani belli ki siz de fark etmemişsiniz öncesinden onu.
Kör müyüm ben? Arabamda ne var ne yok bilmeyecek miyim? Allah bilir başka nerelere zarar verdin.
Ya ablacığım vallahi çok özendim ben yaparken ya. Yani kendi malımmış gibi temizledim.
Kendi malıymış gibi temizlemiş. Sen ömrü hayatında böyle bir arabaya bindin mi hiç?
Hanımefendi ne bağırıp duruyorsunuz? Çocuk ben yapmadım bilmiyorum daha önce de vardı diyor. Duymuyorsunuz herhalde.
Sen karışma çocuk. Ne olacak bu derinin hali, bu döşemenin hali? Kim verecek bunun zararını, masrafını?
Tamam ablacığım ya. Kusurumuz, yanlışımız olduysa hallederiz yani.
Hay hala kusurum varsa diyor. Ben bu arabaya ne kadar verdim? Senin haberin var mı? Burada 100 yıl çalışsan ödeyemezsin parasını.
Ben şimdi sana da arabana da.
Eyvah eyvah yok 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 Gökçe. Gökçe sakın sakın Allah aşkına tamam ne olur yapma. Lütfen.
Ay rezalet. Bir daha buraya adımımı atarsam ne olayım?
Atma zaten çırpı bacak.
Serap Hanım, bir sorun mu var?
Sorunun ne olduğunu bu beceriksiz çırağına sor.
Serap Hanım çözebiliriz. Lütfen Serap Hanım bir dakika. Serap Hanım lütfen, lütfen Serap Hanım. Osman ne oluyor?
Ya patron vallahi bir şey oldu yok ya. Döşemem möşemem çizildi diyor da yani ben yapmadım o benim bir suçum falan.
Ben orasını bilmem. Sayende en fiyakalı müşterimi kaybettim. Bir daha böyle bir şey olursa gözünün yaşına bakmam. Ona göre Osman.
Osman yürü gidiyoruz hadi.
Nereye gidem Gökçe? Daha bir sürü işim var benim burada.
Sen her gün bu aşağılamalara katlanmak zorunda mısın Osman?
Ne yapayım? Ben çok mu memnunum sanıyorsun? Ama çalışmam lazım ya. Ayaklarımın üstünde duracağım dedim.
Osman bak gece taksiye çıkıyorsun. Gündüz de burada çalışamazsın. Şu haline bak mahvolmuşsun zaten.
Tamam ısrar etmesin. Hadi git.
Allah'ım sen sabır ver.
Ulan tutmuyor. Oğlum tut beni. Tut beni lan. Çek beni, çek, çek geri doğru çek.
Aa, unbelievable. Benim bu kenafir gözlerim nelere şahit oluyor şu anda.
Hadi Şükrü abi bastır. Göstereceğim sana. Kuzey'in gücünü göstereceğim sana.
Bastır be, bastır.
Güney'i küçümseme ciğerim.
Bravo. <laughs> İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? İyi, ne yapayım, hamdolsun. Delikanlı. Lan buralarda tanıdığın, bildiğin böyle bileğine güvendiğin bir yiğit var mı?
Var.
Çok saçma şu an. Şu an aşırı saçma yani. Sen misin? <laughs> İnanamadım. İnanamadım. <laughs> Felaket inanamadım.
Haydi Mete. Haydi koçum.
<laughs> Görürsün sen şimdi.
Koçum.
Hey erkek kemirledi, gel gel.
Hadi bakalım. Hadi, Hadi bakalım.
Hadi bak.
Bu ellerin niye böyle beyaz lan?
Görürsün neden beyaz olduğunu.
Oo, abla düello başlamış, hadi gel gel. Koş. Aa, ne oluyor ya burada?
Ablacığım iyi izle. Çatışma başladı vallahi. Halik sana inanıyorum.
Oğlum taktik maktik yok. Kunks kunks kunks.
Hazır mısın Gongs Gongs?
Hazırım. GÜÇLÜ OLAN KAZANSIN.
Kazanacak.
Göreceğiz.
3, 2, 1, başla.
Hadi be Halil. Hadi be Halil yapabilirsin. Ben sana çok aşırı inanıyorum şu anda. Sen kaybedeceksin. Sen kaybedeceksin. Sen kaybedenlerdensin. Sen kazanacaksın. Ben biliyorum. İnanıyorum buna. Kazanacaksın. Her konuda kazanacaksın. Anladın? Anladın?
Oo, Adanalı biraz zorlanıyor sanki ha?
Hiç de bir kere zorlanmıyor. O senin gözünün yanlış görmeleri.
Hadi be oradan.
Karadeniz'in hırçın dalgalarıyla kapışmak her yiğidin harcıdır. Adanalı.
Halik sen ki güneşe kafa atmış bir Adanalisin. Sen yaparsın, başarırsın. Sakın pes etme.
Ay kuzey rüzgarının yanında güneyden esen lodosa rüzgar bile demem ben.
Dikkat et de o lodosa başınız ağrımasın canım.
<laughs> Ne yaparım biliyor musun? Ağrı kesici içerime geçer.
Hadi be.
Kızlar tamam yapmayın.
Sen karışma.
Hadi.
Haydi Haydi.
Hadi Mete.
Hadi Halik hadi yaparsın, başarırsın, sana inanıyorum.
Hadi bastır.
Hadi.
Göster onu oğlum. Karadeniz'in gücünü göster ona. Göster ona Karadeniz'in gücünü.
Hadi Mete.
Bana bırak ben ezeyim. Ez onu yani.
Hadi ya. Hadi.
Vazgeçeceğimi düşünüyorsan yanılıyorsun. Daha çok beklersin.
Benim beklediğim belli delikanlı.
Hadi lan.
Ne oluyor lan?
Sakin ol. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi Mete. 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 İşte sessiz.
Mete elin yanacak.
Sessiz atın tekmesi böyle olur.
Beni nasıl düşünüyor ki gözüm iç içe bak.
Öldür onu.
Gökçe.
Mete eli yanacak diyorum, yavaş.
Hadi hadi oğlum. Hadi bastır. Göster onu oğlum. Karadeniz'in gücünü göster ona. Göster.
Gökçe. Dık ağzıma dık.
Ne?
Kız acıyı dık ağzıma acıyı.
Ha?
Hadi Mete.
Al bakalım.
Kız bu ne? Dök dök hepsini dök.
Ay, ama yanacaksın. Ay neyse al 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 al. Adam yandı vallahi. Ay manyak. Tamam tamam.
Allah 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 Allah.
Kaybetmeye mahkumsunuz. Kaybetmeye mahkumsunuz.
Sen dur demezsen sabaha kadar güreşecek bunlar ya.
Ben ne yapacağım
Oğlum beklenmedik atın çiftesi sert olur.
Allah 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 Allah.
Hey! Hey! Ulan ne oluyor burada amına?
Anneciğim, babacığım, Kuzey ile Güney'in kapışmasını izliyoruz.
Allah Allah.
Ya Maviş yenge, Sabi Sübyan'ı eğlendiriyor, müşteri yok.
Kardeşimizin cinsiyetini öğrendiniz mi?
Ay evet, kız mı erkek mi?
Bilmiyoruz.
Aa, yine mi göstermedi ya? <laughs> Ay bizim ufaklık da bayağı utangaç çıktı.
Yok yok kızım ha, göstermedi değil. Gösterdi bu sefer ama Nahide izin vermedi daha öğrenmemize. Parti mi neyin yapacakmış orada öğrenecekmişiz.
Ay baby shower.
Niye dikilip duruyorsunuz lan? Hadi herkes işinin başına haydi.
Oyun mu oynarsınız ha burada? Niye oynarsınız?
Gel aşkım. Adanalı. Geç bakalım karşıma.
Neye? Şaka. Senin Allah'ına kurban.
Etmeyin ha, kurban olayım ha. Haydi ben içeri gidiyorum.
Git git, iyi ki gitti yenge oğlum. Şimdi önünde senin depresyon falan. <laughs> Yapak hadi ama bana bak. Öyle alınma darılma yok ha, tamam mı? Biz ortağız.
Yok.
Yemin iç.
Yok be oğlum.
Küsmeyeceksin. Tamam. Oğlum kıyamıyorum lan sana. Bak yemin et lan küsmek yok.
Ya, Allah'ım çok tatlısın gel. Hadi.
Kimse yok değil mi? Oğlum rezil olma lan. Orada şanım var şimdi.
Aynen.
<laughs> Tamam aramızda kalacak.
Merak etmeyin bu. Kimse görmedi.
Allah!
Ya Feride aklın nerede senin be kızım ya?
Bükemediğim bileği sana öptürmem mi ben velet? Hele sen dur yavaş. Ne yapıyorsun lan? Kendi kendine romantizm mi yaşıyorsun burada? Oğlum bir sürü iş var iş.
Bana yok, sana var. Ben daha moladayım.
İyi. Molada boş duranı sevmem. Şu yarım kalan müsabakayı tamamlayak mı? Ne diyorsun?
Gel. Gel gel.
<laughs>
İşte şimdi boşa vakit kaybettiriyorsun bana. Bak, yenileceksin. Boşuna yorma beni.
Oğlum, bileğindeki alçıya imzamı atacağım, imzamı.
Ulan var ya Feride'nin yanında rezil olma diye yenmedim seni ama illa rezil olmak istiyorsun.
Lan yürü git. Asıl ben delikanlının Feride'nin önünde ağlamaması için saldım.
Hey! Bıkmadınız mı bilek güreşi yapmaktan?
Küçük hanım, bu çerez geldi biliyor musun? Dişimin kovuğuna yetmiyor.
İlla birbirinizi sakatlayacaksınız yani.
Feride, hakemim olur musun? Birileriyle yapabilir de.
Bizim hile hurdayla işimiz olmaz çok şükür. Kimseye minnetle can teslim etmeyik.
Bekleyin geliyorum.
Gel küçük hanım, gel.
Geldim.
Hoş geldin. Hadi say da başlayak küçük hanım.
1, 2, 3, başla. Başlamasak mı acaba? Vazgeçtim ben hakem olmaktan. Ha? Bir yerinizi sakatlayacaksınız. Yapmasanız mı? Ha? Halil, Mete.
Son 10 yılın karı bekleniyor diyorlar.
Harbi mi ya?
Hmm.
Aa! Biz siz ya!
Ya bizsiz müsabaka mı olur be?
Olamaz!
Asla ve kaç izin vermiyorum.
Yazıklar olsun.
Evet sayın seyirciler. Bilek güreşi müsabakamız şahalenci de kaldığı yerden devam ediyor. Yor yor yor.
Bakalım bu kıran kırana mücadelenin sonunda bu altın kaplama kupayı kim kazanacak?
Tabii ki de Anadolu'nun bağrından kopmuş gelmiş. Adana'nın sıcağıyla ses tellerini kamçılamış. Kebabın ustası, şırdanın babası Halik İbo.
Hayır. Tabii ki de Karadeniz'in soğuk fırtınası, hırçın dalgası, Karadeniz'in soğuk rüzgarlarında, yağmurlarında hiç üşenmeden yıkanan Mete.
İşte şimdi karşınızda hey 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 Halik ve karşısında
Dım dım tıs Mete.
Halik!
Mete!
Halik!
Mete!
Halik!
Mete!
Halik!
Mete!
İbo!
Mete!
Halik!
Karar ver!
Halik mi İbo mu? Karar ver, karar ver!
Mete mi?
Halik!
Kazan!
Halik!
Mete!
Halik!
Mete!
İbo!
Mete!
Halik İbo!
Mete!
Halik!
Mete!
Halik!
Mete!
Vururum ağzına!